Merhaba değerli mürekkep seyircileri. Bugün sporda şiddet ve düzensizlik yasası olan altı bin iki yüz yirmi iki yasasını inceleyeceğiz. Bugün konuğum Köşe Vuruş ekibinden Ege. Ege merhabalar, hoş geldin.
Merhaba. Davetiniz için te- çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, Ege, tek, direkt sorulara geçiyorum.
Tabii ki de.
altı bin iki yüz yirmi iki yasası hakkında düşüncelerin neler?
altı bin iki yüz yirmi iki hakkında düşüncem tabii ki holiganlığın önüne geçmek öncelikle. Sporda şiddeti önlemek. Çünkü biliyorsun ülkemizde özellikle bu Balkan coğrafyası ve Doğu Avrupa'da çok büyük bir holiganlık yüksek bir seviyede. Ülkemizde de bunun nimetlerinden faydalanıyor. Onun önüne geçmek için birçok zaten birçok insan öldü, öldürüldü bu holiganlık yüzünden. Onun önüne geçme amacıyla önemli bir kanun olduğunu düşünüyorum.
Hı. Peki bu kanun hangi suçları teşvik ediyor? Hani biraz daha detaylı açıklar mısın holiganlığı?
Ay, tabii ki de. Tribün suçları, tribünde birbirine meşale atma, atıyorum e, yabancı madde atma veya insanların deplasman tribünüyle beraber çatışması, kavga etmesi. Bu, bunu kapsıyor diyebiliriz. Veya spor maç öncesi yaşanan, stadyum öncesi olaylar.
Sağ ol. Hı. Şike ve teşvik primleri de bu cezayı kapsıyor mu?
Şike ve teşvik daha çok yolsuzluğa kaydığını düşünüyorum ben şikenin özellikle. Çünkü biliyorsun belli bir maddi karşılığı alıyorsun ki ona göre sen de adamın istediğini yapıyorsun.
Hı, anladım. Peki hiç altı bin iki yüz yirmi iki e, numaralı şiddete denk geldin mi veya yaşadın mı?
Evet. Yani şöyle bir şey var. Yaşadım. Beşiktaş Galatasaray maçında deplasman Eski İnönü Stadyumunda deplasman tribününde bir sıkıntı olmuştu. Biz deplasman tribününe yakındık. Orada işte bir kişi bizim tarafa gelmeye çalışınca orada bütün Beşiktaş taraftarı saldırmaya başladı o adama. Öyle bir konuya denk geldim. Bir de çevremde de var bu arada kaçak girmeye çalışıp da şu an cezalı olarak giremeyen maçları çok kişi var etrafımda da.
Hı. Peki e, o zaman çevrendeki insanlara biraz daha sorayım.
Evet.
altı bin iki yüz yirmi iki cezasına çevrende yakalanan insanlara ne gibi cezalar oluyor? Hani devlet bu konuda ne cezalar veriyor?
Geçen benim çok sevdiğim bir abim var. O Adana'da yaşıyor. Adana'da Adana Spor maçına gitmiş. Adana Amed maçıydı. Adana Spor tabii Amed Sportif'e karşı ülkemizde bir büyük bir tepki var. Ona karşılık Adana Spor tribünleri yabancı madde atmış sahaya. Bundan sonra işte tabii tribün olarak kapsadığı için kişi bazlı veremiyorlar yabancı madde atıldığı için. Direkt tribünde oturan kişilere iki üç maçlık ceza vermişler. iki üç maç gidemedi Adana Spor maçlarına veya Adana maçlarına.
Hı, anladım.
Ee, peki.
Passolig iptal oldu yani öyle biliyorum. iki üç maçlık bir Passolig iptal oldu.
Ha, geçici iptaller de oluyor bu yasadan kaynaklı.
Aynen.
Peki sence altı bin iki yüz yirmi iki yasası doğru bir yasa mı? Yoksa, e, bununla alakalı yeni bir yapılandırma olmalı mı? Hani çünkü bahsediyorsun mesela, e, kurunun yanında yaş dayanan bir sistem olduğunu düşünüyorum bu yasanın.
Evet.
Hani bu konu hakkında ne yapılmalı? Çözümü ne olmalı?
Ya kurunun yanında yaşlı mecbur yanacak. Çünkü yani düşünsene kırk bin stadyumlarda her insan böyle tek tek tespit edemezsin. Ay günler alır. O da zaten olay soğur. Cezalarına pek önemi kalmaz. O yüzden ani reaksiyon, refleks vermek için mecbur o tribün direkt bir ceza vermen gerekiyor. Yetersiz kısmında bence de yetersiz. Çünkü eğer şiddetli bir meşale veya yabancı madde sahaya atılıp veya kavga olaylar çıkıyorsa daha fazla cezaya hak etmeleri gerekiyor. Çünkü bizim ülkemizde maalesef cezalar hafif olduğu için insanlar pek cezbetmiyor. O yüzden devam ediyorlar yaptıklarını.
Anladım. Biraz tribünden bahsettik, gerçek dünyadan bahsettik. Biraz da aslında sosyal medyadan da bahsedelim. Çünkü, e, bence sosyal medya bu yasanın üzerinden değerlendirirsek eğer çok büyük rol oynadığını düşünen bir kişiyim.
Evet.
Hani sen bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Sosyal medya evet çok büyük bir önem taşıyor. Özellikle Twitter. Yani futbolla ilgilenen veya sporla ilgilenen herkes bilir. Twitter'da bir lağım çukuru desek yeridir. Çünkü orada asıl bütün fitil ateşleniyor. Orada bir kavga çıkıyor, gürültü çıkıyor. Instagram gibi diğer Facebook gibi diğer platformun daha soft desek yeridir ama Twitter çok büyük bir etken. Yani her maç öncesi hatırlıyorsunuzdur siz de Galatasaray Fenerbahçe maçı öncesi nasıl herkes Twitter'da haftalar öncesinde başladı birbirine saldırmaya. Yani sosyal medya çok kritik bir rol oynuyor burada.
Anladım. Ben şunları da değerlendirmek istiyorum. Sadece taraftar bazında değil. Kulüp bazında da ben özellikle dört büyüklerden bunu çok görüyorum. Hani insanları kışkırtmak için çok büyük böyle hamleler yapıyorlar. O, bu açıklamalar ve benzeri tavırlar.
Evet evet.
Ondan sonra dört büyüklerin özellikle en çok onlarda gördüğüm için söylüyorum. Birbirlerine yansıttıkları videolar, hani içerik konusu açısından da aslında bir nevi kolayca kışkırtmaya gelebilecek bir halkız bence.
Evet.
Hani evet, yani yüksek seviyede yaşıyoruz ve
Ya duyguları çok yüksek seviyede yaşayan bir halkız. Ya şeyimiz yok. Düşük ve yüksek ortamız yok direkt. Yani. Ya düşük ya da çok yüksek yaşıyoruz. Coşkulu bir halkız.
ya evet, coşkulu bir halkız. Hani sence kulüplerin bunu yapması doğru mu?
Kulüpler tabii ki de yanlış. Şu an zaten en büyük örnek şey olarak söylüyorum. Galatasaray Fenerbahçe arasındaki her dakika birbirlerine sallaması. Yani her Allah'ın günü birbirlerine sallıyorlar ve taraftar da bir iç savaş yani sanki siyasi olaymış gibi iç savaş çıkaracaklar birbirleri arasında. E, dediğin gibi çok doğru yani. Özellikle kulüpler çok kritik rol oynuyor burada bu taraftarların holiganlığını arttırmak için. Akdeniz ülkeleri zaten full holiganlık. Balkan desek oralarda holiganlık.
Evet.
Sen böyle kulüp olarak sağduyulu olmazsan tabii ki olaylar çıkar haliyle.
Anladım. Teşekkür ederim Ege.
Rica ederim.
Ege, e, yayını kapatmadan önce son böyle düşüncelerini, duygularını veya altı bin iki yüz yirmi ikiye nasıl bir çözüm bulunabilir? Hani yeni bir şey diyelim ki e, bakan sensin.
Evet.
Bununla alakalı yeni ve olumlu bir şekilde bir düzenleme yapman gerekiyor.
Tabii ki cezaların artması gerekiyor öncelikle. Yani iki üç maç değil de bir sekiz dokuz veya ondan fazla, şiddete göre tabii. Ne kadar e, ne yaptılarsa onun şiddetine göre. Ondan sonra kulüplere ağır bir yaptırım. Çünkü bizim kulüpler hiçbir zaman yaptırım görmüyor. Ne yaparlarsa yapsınlar. Atıyorum bahis olsun ceza almıyorlar. Diğeri başka bir sponsorluk yapar, ceza almaz. Öyle sıkıntılı olan bir ülkeyiz. Dediğim gibi yaptırımların artması gerekiyor. Çok yüksek bir derecede. Diyeceklerim bu kadar. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim. Biz e, şöyle söyleyelim, mürekkep ekibi olarak ve Ege de aynı şekilde zaten bu duruma katılacaktır. Futbol, Türkiye'de özellikle futbol ve spor çok güzel bir duygu, çok güzel anlık heyecanları yaşadığımız bir şeydir. Platform aslında bir nevi. Biz bununla güzel şeyler yaşamak istiyoruz. Şiddetten uzak bir spor ve şiddetten uzak bir toplum istiyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum katılımların için.
Ben rica ederim. Ne demek?
Evet, değerli mürekkep seyircileri, bu yayınımızın da sonuna geldik. Öncelikle katkılarınızdan ötürü sizlere, seyircilerimize başta teşekkür etmek isterim. Bir sonraki bölümlerimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mürekkep, her damlada kalıcı iz.